Aras Bulut İynemli, Taner Ölmez, Onur Saylak, Melis Sezen gibi isimlerin kadrosunda yer aldığı Deha dizisinde İskender karakterini canlandıran Uğur Polat hakkındaki bir geçek duyanları şaşkına çevirdi. Ünlü oyuncunun kendisinden 17 yaş küçük eski sevgilisinin kim olduğunu ilk kez duyanlar şoke oldu. Polat'ın eski sevgilisi İnci Taneleri'nin yıldızı çıktı. İkili arasındaki 17 yaş farkı ise dikkat çekti. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Deha dizisinde İskender karakterini canlandıran Uğur Polat'ın hayatı merak edilip araştırılmaya başlandı. 4 Eylül 1962 tarihinde dünyaya gelen Uğur Polat, 1978 yılında Ankara Sanat Tiyatrosu'na katıldı. 1981'de Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünde eğitim gördü. 16 yıldır Devlet Tiyatrosu'nda ve 30 tiyatro eserinde rol aldı. 1996 yılında İsmet Küntay Tiyatro Ödülünü aldı. Çevirdiği birçok sinema filminde de ödüllere layık görüldü. Bunlardan bazıları Salkım Hanım'ın Taneleri ile Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde En İyi Erkek Oyuncu, Bütün Kapılar Kapalıydı sinema filmi ile 1990 yılında Ankara Film Festivali'nde Umut Veren Oyuncu ödülünü aldı. Kayıp Şehir, Yargı, Ulan İstanbul, Yahşi Batı gibi yapımlarda rol alan Polat'ın aşk hayatı da merak edildi. Ünlü oyuncunun kendisinden 17 yaş küçük eski sevgilisinin kim olduğunu ilk kez duyanlar ise şaşkınlıklarını gizleyemedi. Deha'nın İskender'i Uğur Polat'ın eski sevgilisi İnci Taneleri'nin yıldızı çıktı. Hatta o dönem ünlü oyuncunun evli olduğu ve Uğur Polat için eşinden boşandığı iddia edildi. İkili arasındaki 17 yaş farkı ise dikkat çekti. Sis ve Gece filminin setinde Uğur Polat ile aşk yaşamaya başlayan Selma Ergeç'in o dönem rol arkadaşı uğruna eşinden boşandığı öne sürüldü. Çift 2 yıl süren ilişkilerini 2009 yılında noktaladı. Çift ayrıldıktan kısa bir süre sonra ilişkilerine ikinci şans verdi ve barışmalarını kutlamak için Afrika tatiline çıktı. Ancak fayda etmedi. Selma Ergeç 2015 yılında Can Öz'le dünya evine girdi. Çiftin Yasmin adında bir kız çocukları bulunuyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.